Sıra dışı makyajı, takıları ve kırmızı elbiseleriyle tahtında oturan bu kız çocuğunun yaşayan bir tanrıça olduğuna inanıyorlar. Budistlerle Hindular bereket ve iyi şans getirdiğini düşünerek ona tapıyorlar. Hindu tanrıçası Taleju'nun onun bedeninde yaşadığına inanıyorlar. Nepal, binlerce tanrıya inanan yaklaşık yirmi beş milyon insana ev sahipliği yapıyor. Buda'nın doğum yeri olarak kabul edilen bu mistik topraklarda, Budist ve Hinduların neredeyse her köşe başında ritüelleri ve tanrıları var. Bu tanrılar arasından biri oldukça farklı. Çünkü o bir heykel değil. Yaşıyor. İşte Nepal'de yaşayan tanrıça olarak kabul edilen Kumariler ve binlerce yıldır süregelen Kumari geleneği. Kimin Kumari olacağına eskiden kraliçe karar verirken, günümüzde Nepal'in önde gelen beş kıdemli rahibi tarafından seçiliyor. Çok gizli ve katı kuralları olan bu seçimde, Kumari olacak çocukta otuz iki fiziksel mükemmellik aranıyor. Mesela daha önce hastalık geçirmemiş olması, cildinde leke veya yara olmaması, parlak ve siyah gözler, uzun kirpikler, geniş bir alın, güzel bir ses, kralla aynı burçtan olmak, güzel kokmak ve eksiksiz parlak dişlere sahip olması gerekiyor. Ancak sadece bu özellikleri taşımak küçük bir kız çocuğunu kumari yapmaz. Cesaretinin de sınanması lazım. İki testten daha başarıyla geçmesi gerekiyor. İlk testte kumari adayı çocuk oyuncakların olduğu bir odaya alınıyor. Gerçek bir kumari, bu oyuncaklar arasında kendisinden önceki kumarinin oynadığı ve sahip olduğu oyuncakları hissedip ayırt edebilmelidir. Şayet bu aşamayı geçerse ikinci test bir çocuk için hayli zorlayıcı. Kumari adayı içinde ölmüş inek, domuz, tavuk ve buna benzer hayvan kafalarının olduğu karanlık bir odaya alınıyor. Tuhaf ve korkunç maskeleri olan insanlar onun karşısında dans ediyor. Geceyi bu odada korkmadan geçirmesi gerekiyor. Eğer bunu başarırsa Budistlerin ve Hinduların tanrıçası olarak kabul ediliyor.
Kumari olmak, zorlu seçim süreçlerini atlatıp en az onlar kadar zorlu bir hayatın da ilk adımını atmak anlamına geliyor. Küçük bir kız çocuğunun aniden saygı duyulan bir tanrıçaya dönüştürülmesinin elbette bir bedeli var. Ailesinden ve arkadaşlarından uzakta, çocukluğun neşesinden mahrum, izole bir hayat yaşamalı. Her zaman sakin kalmalı, duygularını ifade etmemeli ve hatta yürümemeli. Kumari'nin ayaklarını yere basması yasak. Çünkü yere basarsa Tanrıça Taleju'nun onu terk edeceğine inanılıyor. Günlük yaşamda yere basmaması için ayaklarının altına bir tepsi konuluyor ve onun üzerine basıyor. Bir yere gitmesi gerektiğinde ise kucakta taşınıyor. Kumari'nin yiyecek ve giyecek kuralları da var. Süt içmesine, tavuk, yumurta ve domuz eti yemesine izin verilmiyor. Her gün özel kırmızı kıyafetler giymek zorunda. Deriden yapılmış ürünler giymesi yasak. Yüzünde gördüğünüz bu makyajın her sabah yapılması gerekiyor. Turistleri ve halkı selamlaması için günde bir defa pencereden dışarı bakmasına izin veriliyor. Yaşadığı evin dışına ise sadece yılda on üç kez dini festivaller için çıkabiliyor. Bu festivallerde yüz ifadeleri dikkatle inceleniyor. Çünkü onun yüzündeki ifadeler ilahi mesajların ipuçları olarak görülüyor. Mesela Kumari hiçbir şey söylemeden birinden bir hediye alırsa bu hediyeyi verenin dileğinin gerçekleşeceği anlamına geliyor. Yüksek sesle ağlarsa ya da gülerse bu durumun ölüm veya hastalığın habercisi olduğu düşünülüyor. Titrerse esaret, sessiz kalırsa sevinçli haber anlamına geliyor. Genellikle sessiz kalıyor. Kimilerine göre saltanat, kimilerine göre esaret olan bu hayat sonsuza kadar sürmüyor. Kumari'nin ergenliğe girip adet görmesiyle son buluyor. Çünkü ergenliğe girdiğinde artık saflığını kaybettiğine ve Tanrıça Taleju'nun onun bedenini terk ettiğine inanılıyor. Kumariliği biten kız çocuğu hayata yeniden başlamak zorunda. Nepal hükümeti ona destek amaçlı küçük miktarda emekli maaşı bağlıyor. Yaşayan tanrıça mertebesinden sıradan bir insana dönüşen Kumari için hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Derin bir yalnızlığa terk ediliyor. İnsanlar artık ona tapmıyor, el üstünde taşımıyorlar. Hatta kimse onunla evlenmek istemiyor. Her ne kadar bugün evlenen eski Kumariler olsa da Kumariliği biten kızlarla evlenenlerin altı ay içinde acılı bir şekilde kan kusarak öleceğine dair inanç Nepal'de hala varlığını sürdürmeye devam ediyor.
Bugüne kadar Kumari makamında en uzun süre kalan Bajracharya. İki yaşındayken Kumari seçilmişti. Adet görmediği için tam otuz yıl Kumari olarak tahtta kaldı. Kumarilerin küçük çocuklar olması gerektiğine karar veren rahipler, onu törensiz bir şekilde tahtından indirdi. Törensiz tahttan indirilmesi onun için bugün hala öfkeyle karışık acı verici bir duygu. Emekliliğe zorlanan Bajracharya, görevlerinden vazgeçmeyerek dış dünyadan uzaklaşıp bildiği hayatı, Kumari yaşamını sürdürmeye devam etti. Bugün yetmiş iki yaşında olan Bajracharya, Tanrıça Taleju'nun hala içinde yaşadığını düşünüyor. Her sabah resmi Kumari olduğu yıllarda giydiği gibi kırmızı elbiselerini giyiyor, Kumari makyajını yapıyor, özel günlerde alnının ortasına üçüncü bir göz çizip pirinçten yapılmış yılan oymalarıyla süslenmiş tahtında oturuyor. Gelen konuklarını evinin odasında ağırlıyor. Yakınları dışında kimseyle konuşmuyor. Yere basmamaya devam ediyor. Bajracharya emekli olduğundan bu yana sadece bir kez sokağa çıkıp yürümek zorunda kalmış. iki bin on beş Büyük Nepal depreminde her yer yıkılırken o hayatında ilk kez sokağa çıkıp yürümüş. Katmandu Vadisi'nde birçok Kumari var. Hepsi tanrıça olarak kabul ediliyor. Ancak içlerinde en önemli ve popüler olanı Katmandu Durbar Meydanı'nda yaşayan Kraliyet Kumarisi. Yaşayan tanrıça kabul edilen bu kız çocukları da bir gün ergenlik çağına gelecek ve kumarilikleri sona erecek. Sonra Nepal'de yeni bir arayış daha başlayacak.